Indie oyun kültürü, dürüst olmak gerekirse son yıllarda öldü sanmıştım. Sürekli kendini tekrar eden sıkıcı ve bayat hikayeler, farklı bir sanat tarzı denemeye çekinen geliştiriciler ve siz de takdir edersiniz ki her yer maskot korku türüyle kaynıyordu. Ve tam indie oyunlara karşı ümidimi kesmişken Married in Red yani Kanlar İçinde Evlilik adlı olan bu oyun karşıma çıktı. Ve bu oyun kesinlikle bana indie oyunlara karşı olan umudumu tekrardan yeşertti. Oyunu size anlatmak için tekrar oynadım ve evet, kesinlikle bu oyun bayağı iyi. Kısaydı ama ağzınızda çok güzel bir tat bırakıyordu. Başlamadan önce ufak bir uyarı geçeyim. Bazı isimleri telaffuz ederken yanlış yapmış olabilirim çünkü Korecem yok. Anlayışla karşılarsanız sevinirim. Üniversiteden arkadaşım Dajong evleniyor. Doktor olmak için birlikte çalışırdık. Onu bayağıdır görmedim. Ve oyun başlar. Herkes şık ve açık renkler giyerken biz adeta cenazeye gelmiş gibi simsiyah eldivenlerimizle düğün salonuna giriyoruz. Karşımızda arkadaşımız Dajon var. Ama Dajong bizi gördüğüne pek de sevinmiyor. Sen nasıl diye korkuyla bize bakıyor. Burada karakterimizin de moda haline bakarsak pek de iyi bir veda edilmemiş anlaşılan. Konuşmaya devam edemeden pembe takım elbiseli bir adam araya giriyor ve geldiğimiz için bize teşekkür ediyor. Boksu değil mi diye bize soruyor. Buradan da karakterimizin ismini öğrenmiş oluyoruz. Ve karakterimiz damada eğer sen olmasaydın Dajong'un evleneceğini öğrenemezdim diyor. Ve eğer Dajong'un yüz ifadesine bakarsak bu konuda pek de memnun değil. Anlaşılan şey şu ki damat davetiyeleri hazırlarken sanırım Dajong önceden bizim adımızı da almış olacak ki aa dur ya bunun üniversiteden şöyle bir arkadaşı var da deyip bize de bir davetiye yazmış. Sonrasında damat üzgünüm yapmamam gereken bir şey mi yaptım dedikten sonra karakterimiz Dajong'a dönüp evet Dajong yapmaması mı gerekirdi, gitmemi mi istersin diye soruyor. Dajong sessizliği bozduktan sonra hayır sorun yok, yüzünü tekrardan görmek çok güzel dedikten sonra izin verirseniz diğer misafirleri de ağırlamam gerek deyip bizden uzaklaşıyor ve elimize yapılacaklar listesi veriliyor. Listede mutfağa git diyor. Biraz şüpheli ya, neden düğündeki ilk işimiz mutfağa gitmek ki? Hele ki bu kılıkla. Mutfağa gittikten sonra düğün pastasıyla karşılaşıyoruz ve hemen yanındaki pastayı kesmek için bir bıçak var ve alıp cebe indiriyoruz. Şimdi ise yapacaklar listemizde damatla tanış yazıyor. Bıçağı hemen aldıktan sonra damatla tanışma fikri biraz korkutucu olsa da damadın yanına dönüyoruz. Ve ona soru sorma seçenekleri çıkıyor. Ben ilk olarak ona Dajong'da nasıl tanıştığını sordum. Bu biraz utanç verici ama onunla ilk tanışmam bileğimi kırdığım zamandı. Öyle mi? Bir doktorun hastasıyla ilişki kurmasının uygunsuz olduğunu sanıyordum. Ah hayır, öyle bir şey değil. O benim doktorum değildi. Aksine tam tersi, bana arabayla çarpan oydu. Anlaşılan o ki damat elektrikli scooter ile işe gitmeye çalışırken Dajong arabayla damada çarpmış ve öyle tanışmışlar. Ve bizim karakter de vay be bu bayağı dokunaklı ya deyip konuyu kapatıyor.
Damada hala iki soru daha sorabiliyoruz. Bu mekanı nereden buldun? Batı tarzda olması bayağı ilginç. Üstelik şehirden de çok uzak. Kore'de böyle bir düğün salonu olduğunu bilmiyordum. Damat da buranın aslında düğün salonu olmadığını, ailesinin emeklilik evi olduğunu söylüyor. Ve karakterimiz çok garip bir şey söylüyor. O yüzden mi burada hiç güvenlik kamerası yok? Damat da buna gerek var mı ki? Sonuçta buradaki herkes birbirini tanıyor diye cevap veriyor. Hem de üstüne üstlük bize insanlara güvenmekte sorun mu çekiyorsun yoksa deyip bir de laf sokuyor. Karakterimiz bu duruma bozulduktan sonra damat bizden özür diliyor. Ama sonra sessizliği bozuyoruz ve hayır aslında haklısın, böyle olmamın bir nedeni var. Dajong'un çok iyi bildiği bir neden diye cevap veriyoruz. Buradan artık bazı şeyler kafamızda yer ediniyor. O da buraya kesinlikle kutlama yapmak için gelmedi. Damatla özel bir yerde konuşmak istiyoruz. Damat da burada çok fazla konuk var, bu biraz zor diye cevap veriyor. Biz diretiyoruz ve damat aslında benle Dajong'un yatak odasında konuşabiliriz, anahtarları sadece bende ve onda var diye yanıt veriyor. Ve biz de bu duruma çok mutlu oluyoruz ve bunun kulağa mükemmel geldiğini söylüyoruz. Odaya giriyoruz ve birden müzik kesiliyor. Ve damat Dajong'un yüzündeki ifadeyi fark etmiş olacak ki bizden onun yerine özür diliyor. Ve damat Dajong'un sadece şaşkın değil aynı zamanda dehşete kapılmış bir şekilde gördüğünü söylüyor. Her şey benim suçum sanırım, ona söylemem gerekirdi. Bu kötü bir fikir miydi yoksa diye de ekliyor. Ve karakterimiz sessizliğini bozup o bu onun için berbat diye cevapladıktan sonra damat stresleniyor ve neden onunla görüşmediğimizi sonunda sormayı akıl ediyor. O hatırlanacak çok şey var. Fark etmişsindir ama pek de arkadaşım yok. Dajong hariç. Sadece o vardı. Bana hayatın sadece notlar ve lisans yapmakla alakalı olmadığını gösteren ilk kişiydi. Bir hırsın peşinden koşarken gençliğimi harcamamam gerektiğini söyledi. Bana karşı bayağı iyiydi. Hatta bilirsin işte, bana çoğu şeyde yardımcı olurdu. Ameliyatlarda falan. Ama sonra ne oldu biliyor musun? Diye damada soruyoruz ve bir şık çıkıyor. Bilmesine izin ver. Ve damadı tam boğazından bıçaklıyoruz. Damat kanla ve dehşet içinde yerde yığılırken bağırmak istiyor ama bağıramıyor. Ve ona bağırmaya çalışma bile, bu sadece ses tellerine daha da çok zarar verecek. Acı içinde bize neden diye soruyor ve bir flashback sahnesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Dajong bir hata yapmış. Berbat ve kesinlikle göz ardı edilemeyecek bir hata. Dajong ameliyat sırasında kazayla hastayı öldürmüş. Ne yapacağım ben? Sıçıp batırdım. Yardım et diye geldiği kişi bendim.
Suçlanılan kişi de bendim. Gördüğünüz gibi Kaşar Dajong suçu bize atmış. Ona yardım etmek için kan ter içinde kalmamıza rağmen bize iftira atmış. Senin yüzünden oğlum öldü. Ben yapmadım. Sen can kurtarmak için eğitim almıyor musun? Nasıl olur da tam tersini yapabilirsin? Ben yapmadım. Ve bizi maalesef ki kovuyorlar. Benim hatam değildi. Onun hatasıydı diyerek damadın cesedine soğuk bir bakış atıyoruz. Merak ediyorum da acaba bana ihanet ettiğinde hissettiğin suçluluğun aynısını onunla evlenme konusunda da hissediyor musun? Göreceğiniz üzere tüm bu yaptıklarımız intikam içindi. Damadı öldürdük ama işimiz daha bitmemişti. Yapılacaklar listemize yeni şeyler eklendi. Cesedi sakla. Damadın cebinden odanın anahtarını alıp kapıyı kilitliyoruz. Cesedi dolaba tıkıyoruz ve bir kolye yardımıyla da kapağın ağzının açılmasını engelliyoruz. Ardından yerdeki kanları siliyoruz ve üstümüzü değiştiriyoruz. Şimdi ise kanıtları yok etmeliyiz. Camdan bahçeye atlıyoruz ve bir köpek görüyoruz. Yanına gidip köpeğin bağlı olduğu ipi kesiyoruz. Yalan yok, ilk oyunumda köpeği de öldüreceğiz sanıp korkmuştum. İnsanlar köpeği yakalamak için odalarını boşaltıyor ve kanlı kıyafetlerimizi şöminede yakıyoruz. Şimdi ise güven kazan diye bir görev geliyor. Bunun için bahçeye dönüp Dajong'un arkadaşlarıyla sohbet edeceğiz. Hatta damat hakkında iftiralar atacağız. Dajong'u nasıl aldattığı hakkında iftiralar. İşimizi bitirdikten sonra birden Dajong geliyor ve bizimle özel konuşmak istediğini söylüyor. Ve yatak odasına gidiyoruz. Ve bize hemen sert bir şekilde çıkışıyor. Saçmalığı kes, neden buradasın? Dediğim gibi canım arkadaşımın düğününü kutlamak için buradayım. Neden başka bir nedenim olsun ki? Buna gerçekten inanmamı mı bekliyorsun? Bir şeylerin peşinde olduğunu biliyorum. Ve ne ile uğraştığını bulduğumda seni... Beni ne? Bana yapabileceğin her şeyi bence çoktan yaptın. Hiç olanlar hakkında suçluluk hissediyor musun? Bunun için burada olmadığını söylemiştin. Yalan söylediğini biliyordum amına koyayım. O günden sonra kaç hasta kaybettin? Çok yazık değil mi? Herkesi kurtaramıyor olman falan. Kaç kere birine yanlış teşhis koydun? Elin kaç kere kendi beceriksizliğin için sakarlaştı? İyi ilerliyordum, yemin ederim. Hiç düşündün mü? Belki senin yerine ben olsaydım hala hayatta olurlardı.
He yani bir özür bile yok öyle mi? Dajong bize kızıyor ve gitmemizi istiyor. Defol. Yüzünü bile görmek istemiyorum. Bugün güzel bir gün olduğu için günün bitmesini bekliyordum ama buna daha fazla katlanamam. Ve bizi damada şikayet edeceğini ve bizi buradan götüreceğini söylüyor. Damattan bahsetmişken en azından gitmeden önce düğün hediyemi versem olmaz mı? Yani bunun için çok uğraştım, kaçırsan yazık olur. Hediye mi? Şimdi mi? Damadı arayacağını söyledin değil mi? Elini cebime atsana. Ve gelin cebimizden kanlı bıçağı alır ve dehşete kapılır. Bunu yapmış olamazsın. Ben yapmadım. Sen yaptın. Ne? Bu senin silahın. Anlatacağın şey bu mu? Delirmişsin. Neden bunu yapmış olayım ki? Bugün bizim düğünümüzdü. Kim bilir belki onu aldatırken yakalamışsındır. Evet, damat hakkındaki iftiraları bu yüzden atmıştık ki insanlar bize inansın. Çünkü senin o kırılgan kalbin buna dayanamazdı değil mi? Dur dur dur, kes sesini. Çünkü sen kendini kurtarmak için her şeyi yaparsın. Ben asla öyle bir şey yapamam. Asla yapmam. Kimseyi değersiz bir şeymiş gibi öldürmem ben. Ve ben de asla bir hastayı öldürmem. Sen kes sesini. Seni geberteceğim. Ve gelin üzerimize atlar. Ve daha önceden koyduğumuz kolyeyi söküp damadın cesedini Dajong'un üstüne bırakıveririz. Dajong çığlık çığlığa bağırır ve damadın annesi gelir. Valide bağırmaya başlar ve biz araya gireriz. Dikkat edin bayan. Buradan gitmeniz gerek. O tam bir manyak. Oğlunuzu öldürürken gördüm. Ve cesedi saklamaya çalışıyordu. Tüm şu kana bakın. Beni de öldürmeye çalıştı. Güvenli bir yere gitmelisiniz. Bu doğru değil. Oğlumdan uzak dur diye valide araya girer. Ve ben yapmadım. Dajong her yere kanlarını sıçratarak koşmaya başlar. Salondaki herkes bağırmaya başlar, hatta birileri çoktan polisi aramıştır. Dajong bahçede ilerlerken hala kendisine ben yapmadım diye mırıldanıyordur. Benim suçum değildi. Onundu. Ve yapılacaklar listemizdeki son şeyi yapıyoruz. Ona sesleniyoruz. Polis sirenleri çalıyor. Canım Dajong'um. Şimdi affediyor musun? Ve oyunumuz burada bitiyor. Kısa olmasına rağmen bence mükemmel bir oyundu. İntikam duygusunun insanlara neler yaptırabileceğini çok güzel açıklayan bir örnekti. Hem videosunu hazırlarken hem de oynarken aşırı eğlendim. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bu tarz içerikler kanalda yoğunlaştırmaya çalışacağım. Çünkü sadece olanlara yaptığım videolar nasıl desem bir yerden sonra baymaya başlıyor ve kendisini tekrara biniyor. O yüzden arada böyle kısa indie oyunlar hakkında da videolar yapacağım ki hem kanalın aktifliği devam etsin, hem siz eğlenin hem de ben eğleneyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere canikolarım. Bay bay.